T R T Türk ekranlarından Kıta Raporu'ndan merhaba sevgili seyirciler. İsveç'in başkenti Stockholm'de Birleşmiş Milletler'e bağlı Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin hazırladığı rapor bugün açıklandı ve geleceğimize ilişkin ürkütücü bir tablo ortaya çıktı. Dünya için alarm zilinin çaldığı bildirilen raporda ısı artışının en fazla iki dereceyle sınırlandırılması için çalışmalara acilen başlanması gerektiği yönünde çağrı yapıldı. Biz de bugün bu raporun ayrıntılarını ele alacağız. Earth Policy Enstitüsü Başkanı Lester Brown ve TEMA Vakfı Çevre Politikaları Koordinatörü Gökşen Şahin bize raporu değerlendirecek. Kıta raporuna başlıyoruz. Küresel iklim değişikliği İsveç'in başkenti Stockholm'de masaya yatırıldı. Birleşmiş Milletler'in Hükümetler Arası İklim Değişikliği Kurulu bir haftadır devam eden toplantılarda yeni bilimsel bulguları ele aldı. Toplantının sonunda ortaya çıkacak raporun bir bölümü de bugün yayımlandı. Rapor iklim değişikliğinde insan etkisinin yüzde doksan beş olduğunu ortaya koydu. Biz de ilk olarak iklim değişikliğine ilişkin kısa bir değerlendirme yapalım. Ardından raporun ayrıntılarına geçeceğiz.
Birleşmiş Milletler Hükümetler Arası İklim Değişikliği Kurulu, farklı ülkelerden delegelerin katılımıyla beşinci iklim raporunu oluşturmak üzere başkent Stockholm'de bir araya geldi. Yaklaşık iki yüz hükümetin temsil edildiği ve bir haftadır devam eden toplantılar sona erdi. Kurulun hazırladığı raporun bir kısmı da bugün yayınlandı. Buna göre iklim değişikliğinde insan etkisi yüzde doksan beşe kadar ulaştı. iki bin yedi yılındaki raporda bu oran yüzde doksan seviyesindeydi. Küresel ısınmaya ilişkin son rakamlar karamsar bir tablo çiziyor. Dünyada ortalama sıcaklıklar son yüz yılda bir derece arttı. Avrupa Çevre Ajansı, Avrupa'da sanayi öncesi döneme göre bir virgül üç derece daha sıcak olan son on yılın rekor kırdığını, Avrupa'nın güneyinde kuraklığın, kuzeyinde ise aşırı yağışların rekor seviyeye ulaştığını açıklıyor. İklim değişikliği politikaları alanında dünyada en çok saygı duyulan bilim adamlarından biri olan İngiltere hükümetinin en kıdemli danışmanlarından Profesör Robert Watson, küresel ısınmadaki uluslararası hedeflerin artık gerçekçi olmadığını söyledi. Watson'a göre ortalama sıcaklık artışı iki dereceyle sınırlı kalmayacak, artış beş dereceye kadar yükselecek. Ve elbette bu artış ekonomiden yoksulluğa, göçlerden savaşlara kadar birçok sorunu tetikleyecek.
Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli iki bin yedi yılında yayınladığı raporda potansiyel hava sıcaklığı artışı senaryolarının doğabileceği sonuçlarını özetlemişti. Rapor, ortalama sıcaklıkların artmasıyla insan sağlığı, gıda ve su kaynaklarıyla sahil şeritlerinin iyice kötüye gideceğini gösteriyor. Öte yandan yeterli olmasa da iklim değişikliğine karşı savaşan ülkeler de var. London School of Economics ve Globe International tarafından yapılan araştırmada incelemeye konu olan otuz üç ülkeden otuz ikisinde önemli sayılacak iklim değişikliği anlaşmaları yapılmış. Bu ülkelerden on sekizinde bu konuda önemli ilerlemelerin sağlandığı ve gelişmekte olan ülkelerin öncülüğü üstlendiği de belirtiliyor. İklim değişikliğiyle mücadele konusunda ilerleme sağlayan ülkeler arasında Kenya ve Pakistan gibi ülkeler de bulunuyor. Meksika'nın da kent merkezlerinde karbon salınımını yüzde otuz oranında azaltmayı hedefleyen yasalar çıkardığı belirtiliyor. Avrupa Birliği enerji verimliliğini artıracak yeni bir yönetmelik çıkarırken Amerika Birleşik Devletleri ise karbon salınımını kontrol altına almayı hedefleyen yasalar çıkardı.
Ve şimdi raporun ayrıntılarına bakalım. Lester Russell Brown dünyanın önde gelen çevre analistlerinden biri. Merkezi Washington'da bulunan Earth Policy Enstitüsü'nün başkanı. Çevre için çok emek vermiş biri gerçekten de. Birçok kuruluş gibi Birleşmiş Milletler de kendisine çevre ödülü vererek onurlandırmış onu. Brown'un yirmiyi aşkın sayıda kitabı da dünyanın birçok diline çevrilmiş durumda. Türkçe basılmış olanları da mevcut. Biz de bugün kendisinden geleceğimize ilişkin bilgiler alalım istiyoruz. Mister Brown, first of all, thank you for joining our program.
Sayın Brown, öncelikle programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Benim için bir zevk.
Um, like the Washington, like the Washington Post called, you are one of the world's most influential thinkers.
Washington Post'un da söylediği gibi siz dünyanın en etkili düşünürlerinden birisiniz.
You are inspiring especially the youth uh, to think about not just only wars, but also about the world, the environment, and our future.
Özellikle de gençlere ilham veriyorsunuz. Sadece savaşlarla ilgili değil, aynı zamanda dünyanın çevresi ve geleceğiyle alakalı düşünmeleri konusunda.
The thing I want to ask you firstly is about the I P C C report that has published today.
Öncelikle size bugün yayınlanan I P C C raporu ile ilgili bir soru sormak istiyorum.
What does it show us?
Bu rapor bize ne gösteriyor?
Thing to um, keep in mind is that scientists are by nature conservative, so they don't want to overstate anything because that's when they get in trouble and lose their reputation.
Temel konulardan bir tanesi şu. Tabii ki bilim adamları doğaları itibarıyla konservatif, yani tutucudurlar.
So the I P C C report is, is a low-key uh, discussion of a very serious issue, namely the, the Earth's changing climate and what it translates into.
Dolayısıyla sıkıntıya düşürecek bir şey onların da itibarını zedeleyecektir. I P C C raporu içerisinde gerçekten çok ciddi konular ele alınıyor. Dünyanın değişen iklimi ve neye dönüştüğü özellikle.
Um, it's, it's a useful report because it brings together a lot of information on the world climate uh, situation.
Bu faydalı bir rapor çünkü raporun içerisine çok sayıda bilgi toplanmış durumda dünyadaki iklim durumuyla alakalı.
Um, but I think um, as a society, we are underestimating the, the seriousness of the, the threats posed by climate change, um, whether that's rising sea level or rising temperatures, shrinking grain harvest, um, or what have you.
Ancak benim görüşüm, bir toplum olarak biz iklim değişikliğinin ortaya çıkaracağı e, vahim durumu biraz hafife alıyoruz gibi geliyor. Yani deniz seviyesinin artması, sıcaklığın artması
I think, I think the effects of climate on our future are going to become um, more and more obvious with each passing year.
ve bunun gibi konular bence iklim değişikliğinin geleceğimiz konusundaki etkileri çok çok daha bariz ve belirgin olacak önümüzdeki yıllarda.
So, when we look at earlier civilizations that declined and collapsed, what do you see?
Peki daha önceki çökmüş olan medeniyetlere baktığımız zaman ne görüyorsunuz?
What's the real threat of our future?
Geleceğimizi esas tehdit eden şey nedir?
Well, the, the, the weak link in for our civilization, I think, is, is the food sector.
Bu bizim e, medeniyetimizdeki en zayıf halka gıda sektörü.
And if I were to pick one economic indicator that I think will tell us more about our future than any other, it would be the, um, the, the price of grain.
Çünkü bizlerin geleceğimizle alakalı en belirgin olacak olan şeylerden bir tanesi bu. Mesela tahılların, hububatların fiyatları neredeyse iki katına çıktı iki bin altı yılından bu yana ve yukarı doğru yükseliş devam edecek ve önümüzdeki yıllarda bir kez daha iki katına çıkabilecek.
Um, that has roughly doubled um, since two thousand six, and I think it's going to keep climbing and will double again in a matter of years. And for the world's poor people, um, this, this is not good news, obviously.
Ve yoksul insanlar var dünyada. Onlar için iyi bir haber değil tabii ki bu.
Um, we have seen in a number of countries the emergence of the, the, the concept of foodless days, where families realize they can't eat every day.
Ve bizler birçok ülkede gıda listesi ya da karne uygulaması gibi uygulamaların yeniden başladığını görüyoruz.
And so they, uh, they end up eating just um, maybe five days during the week.
Yani insanlar
Uh, we see this happening in countries like Nigeria, Ethiopia, India, Peru.
haftanın beş günü bazen doğru düzgün yemek bile yiyemiyorlar. Nijerya, Etiyopya, Hindistan, Peru ve benzeri ülkelerde.
Um, and uh, I don't see anything now in prospect to reverse the deterioration in the food situation.
Açıkçası bu noktada bu durumu geriye döndürecek şekilde bir umut da görmüyorum.
Yes, uh, dear Brown, how much time so do we have to save the civilization from climate change?
Sayın Brown, peki medeniyetimizi iklim değişikliğinden kurtarmak için ne kadar zamanımız var?
When do we reach the point of no return?
Geri dönüşü olmayan nokta nerede?
No one knows that. Um, but we do know that the buildup in atmospheric C O two has gone from three hundred fifty parts per million to four hundred parts per million and is continuing to uh, climb.
Bunu hiç kimse bilmiyor. Ancak bildiğimiz şey şu ki biz bir atmosfer oluşturduk ve milyonda üç yüz, milyonda dört yüz partiküllük bir yapı bu ve biliyoruz ki e, dünyanın ortalama sıcaklığı artıyor, deniz seviyesi artıyor ve bunun e, sebeplerinden bir tanesi de bildiğiniz gibi ısınmayla beraber okyanuslarda buharlaşma da e, buzulların erimesi de e, gerçekleşiyor.
Um, we know that the Earth's average temperature is rising. We know that sea level is starting to rise, partly because as the ocean warms, the, the water expands. Um, so we can see some of the early signs, but exactly when um, we will, um, uh, exactly when it will become clear to everyone that we've reached a tipping point on this issue is not yet clear.
Dolayısıyla yani bu geri dönüşü olmayan noktaya ne zaman geleceğimizi şu anda hiç kimse bilmiyor.
Um, there's still time uh, to, to possibly avoid the worst climate change, the most destructive climate change, but it will take um, a wartime sort of mobilization, uh, one similar to the United States mobilization um, in nineteen forty-two, when we totally restructured the industrial economy, shifting from producing cars to producing uh, planes and tanks.
Hala vakit var. Hala bazı sıkıntıları geriye döndürebilmek açısından vaktimiz var. İklim değişikliğinin en kötü senaryolarından kurtulabilmek için hala e, vaktimiz var. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz kırk iki yılında bir e, seferberliğe girmişti ve endüstriyel ekonomisini e, yeniden e, yapılandırmıştı.
Um, and And, and, and it, that's the kind of uh, rethinking that we need um, if we're going to um, uh, avoid uh, unmanageable climate change.
Benzeri yapıları, benzeri projeleri tekrar hayata geçirmek durumundayız. Bu şekilde düşünmek durumundayız tekrar. Eğer biz istiyorsak ki e, sürdürülemez bir iklim değişikliği olmasın.
So what is the simple thing we have to do to stop climate change?
Peki iklim değişikliğini durdurmak için yapabileceğimiz basit şeyler neler?
Well, the, the basic challenge is to replace fossil fuels with renewable sources of energy.
En temel sıkıntı fosil yakıtların yerine yenilenebilir yakıtların konulması.
This is wind, solar, geothermal. Turkey, interestingly, um, is well endowed with all three of the principal renewable sources of energy, wind, solar, and geothermal.
Jeotermal enerji. Türkiye çok ilginç bir şekilde bu noktadaki yenilenebilir enerji kaynakları konusunda hem jeotermal hem rüzgar hem de güneş enerjisi açısından çok zengin.
Um, so we have an abundance of energy in the world. Uh, the question is, can we shift from fossil fuels to renewable sources fast enough to avoid um, disastrous climate change?
Dünyada esasında çok enerji kaynağı var kullanabileceğimiz. Bereketli dünya bu konuda ama sıkıntı şu: biz fosil yakıtlardan vazgeçip onlara nasıl döneceğiz?
Can we talk a little bit about Turkey's statue?
Peki Türkiye'nin statüsünden,
Uh, excuse, excuse me?
Can we talk a little bit about Turkey's statue, about climate change?
özür dilerim, bir daha sorar mısınız? Türkiye'nin statüsünden, iklim değişikliği konusundaki statüsünden bahsedebilir misiniz?
Yeah. Um,
Yeah, uh, yeah, Turkey.
since Turkey, since Turkey is richly endowed with, with renewable sources of energy, um, it, it, it could well uh, emerge as, uh, as a leader in, in this field.
Türkiye esasında yenilenebilir enerji kaynakları konusunda çok zengin ve dolayısıyla Türkiye bir lider olarak da ortaya çıkabilir bu alanda.
But thus far, Turkey has been uh, on the on the slow side in, in beginning to tap um, uh, wind and solar and geothermal uh, resources.
Ancak şu ana kadar Türkiye e, e, yelpazenin yavaş gelişme kaydeden ülkeleri tarafında.
I, I know there is um, uh, an effort underway now building wind farms, uh, which is an encouraging development, um, but it needs to be uh, it needs to move much faster and be much larger than it now is if Turkey is going to be a leader in this energy transition that we need to um, to halt climate change.
Jeotermal kaynaklar gerçekten çok fazla Türkiye'de. Bildiğim kadarıyla şu anda e, Türkiye rüzgar enerji santralleri kuruyor, rüzgar gülleri kuruyor. Bu da ileriye dönük olarak e, umut vadedici bir gelişme. Eğer Türkiye bu noktada bir lider olursa, enerji dönüşümünde bir lider olursa bu güzel bir gelişme olur ve iklim değişikliği açısından da önemli.
Lastly, I want to ask you that, do you think the U N's role is enough to stop the climate change?
Son olarak da size şunu sormak istiyorum. Birleşmiş Milletler'in e, iklim değişikliğini durdurma
Excuse me?
Do you think the U N's role is enough to stop it?
konusundaki rolü sizce yeterli mi? B M'nin rolü yeterli mi sizce?
Um, the U S has the capacity to make a huge difference in this, um, in this area, and we're beginning to see uh, some major changes now, both with wind um, and, and solar energy, but not yet enough to, um, to make the transition fast enough.
Bu noktada kapasite gerçekten çok önemli esasında. Ve değişiklik yaratabilecek bir kapasite de mevcut. Ve güneş enerjisine geçmek de çok önemli. Ancak bu geçişi
I mean, we have closed in this country a hundred thirty-two coal-fired power plants over the last few years.
yaparken biz
We still have another uh, four hundred ninety to go, um, but we're making progress on that, uh, on that front, for example.
son yıllar içerisinde ülkelere baktığımız zaman e, yüzlerce e, termal santralin kapatıldığını görüyoruz ama bunların daha fazla olması gerekiyor.
Thank you so much for uh, joining our Program, dear Brown.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum Sayın Brown.
My, my pleasure.
Benim için bir zevkti.
Thank you.
Teşekkür ediyorum.
Ve sevgili seyirciler, şimdi raporun ayrıntılarına bakalım. İsveç'in başkenti Stockholm'da Birleşmiş Milletler'e bağlı Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin hazırladığı raporun dediğim gibi detaylarını anlatacağız. Şimdi hemen geçelim içeriğinde neler var. bin dokuz yüz elli yılından bu yana yapılan araştırmalara göre dünyada ısı artışının birinci nedeni insan kaynaklı. Isının dünya genelinde yüz yıllık zaman içinde sıfır nokta seksen dokuz derece arttığını işaret edilen rapora göre sıcaklık artışı bu yüzyılın sonuna kadar bir buçuk dereceye kadar çıkacak. İklim değişikliğine neden olan karbondioksit salınımına devam edilmesi halinde ise sıcaklık artışının dört ila beş nokta dört derece daha yüksek olacağı kaydedildi. Raporda ısınma oranındaki artışın iki dereceyi geçmemesi gerektiği görüşünün bütün dünyada kabul edildiğine dikkat çekildi. Sanayi devriminin başladığı bin yedi yüz elli yılından bu yana atmosferdeki karbondioksit oranı yüzde kırk oranında arttı. Denizlerdeki su seviyesinin yükselmesi ise iki bin yüz yılına kadar yarım metreyi geçecek. Dünyada ısınma ile birlikte buzullardaki erime de hızla artacak. Grönland'daki buzların erimesi son yirmi yıl içinde çok hızlı bir şekilde görüldü ve bütün kutuplardaki buzlar bin dokuz yüzlü yıllardan sonra yedi kat daha hızlı şekilde eridi ve kütleleri küçüldü. Isınmanın bu şekilde devam etmesi halinde iki bin yüz yılına kadar kutuplardaki buzullar yüzde on beş ile seksen beş oranında erimiş olacak. Kuzey kutbundaki buzulların kütlesi her yıl yüzde üç buçuk ila dört nokta bir oranında eriyerek küçülüyor. Araştırmacılar Kuzey Yarımküre'de kar yağış oranlarının azalmasından dolayı kar örtüsünün küçüldüğünü, iki bin yüz yılına kadar bu azalmanın yüzde yirmi beşe kadar ulaşacağını bildirdi. Lester Brown da değindi. İklim değişikliğinin neden olduğu doğal afetler büyük nüfus hareketliliğine ve kitlelerin toplu olarak yer değiştirmelerine de yol açıyor. Örneğin Maldivler, Vanuatu ve Tuvalu gibi ada ülkelerinin kıyıları sular altında kalmaya başladı. Ada devleti Tuvalu'nun nüfusunun dörtte biri de Yeni Zelanda'ya göç etti.
Küresel ısınma sonucu buzulların erimesi ve suların yükselmesi deniz seviyesinden birkaç metre yüksek olan ada devleti Tuvalu'yu tehdit ediyor. Topraklarını hızla denize kaptıran ülke genelinde büyük bir endişe hüküm sürüyor. on iki bin nüfuslu Tuvalu adını ilk iklim mültecilerinin yurdu olarak tarihe yazdırdı. Nüfusun dörtte biri Yeni Zelanda'ya göç etmiş durumda. Gelecekte ülkelerinin suya gömüleceğine dikkat çeken Tuvalu yetkilileri Avustralya ve Yeni Zelanda ile göç konusunda anlaşmaya çalışıyor. iki bin elli yılına kadar küresel ısınmanın dünya genelinde yaklaşık iki yüz milyon kişiyi iklim mültecisi durumuna düşüreceği tahmin ediliyor. Uzmanlar ağırlıklı olarak zengin ve gelişmiş dünyanın yol açtığı iklim değişikliğinin başlıca kurbanlarının yoksullar olduğuna dikkat çekiyor. Uzun vadede İngiltere, Hollanda gibi zengin ülkelerinde iklim değişiminden olumsuz etkilenebileceği tahmininde bulunan uzmanlar yakın gelecekte en fazla zarar görecek kesimlerin alçak kıyılarla Afrika'da kuraklık tehlikesi altındaki bölgeler olduğunu belirtiyor.
Ve şimdi TEMA Vakfı Çevre Politikaları Koordinatörü Gökşen Şahin telefon attığımızda. Sayın Şahin, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Size de ilk olarak I P C C'nin iklim değişikliği raporunu soralım.
Tabii ki e, rapor aslında geçen daha önceki raporlara göre çok net olarak e, üç konunun altını çiziyor bu sefer. Daha önceki raporlarda iklim değişikliği büyük olasılıkla insan kaynaklıdır deniliyordu. Bu rapor çok net olarak iklim değişikliği var, insan kaynaklı ve acilen harekete geçilmesi gerekiyor diyor. Dolayısıyla bu sefer artık iklim değişikliği var mı yok mu tartışmasını bir kenara bırakıp doğrudan bizi harekete geçmeye çağıran ve iklim değişikliği konusunda önlemler almamız gerektiğini söyleyen bir raporla karşı karşıyayız. Raporun yine çarpıcı verileri var ortada. Bu örneğin sizin de az önce bültende belirttiğiniz gibi e, sanayi devrimi öncesine göre yaklaşık bir derecelik artış gözlendiğini söylüyor. Bununla beraber buna paralel olarak yani fırtına, hortum gibi aşırı hava olaylarının, kasırga, aşırı kuraklıklar gibi aşırı hava olaylarının da artış ya da değişiklikler olduğunu söylüyor. Küresel ölçekteki soğuk gün ve gecelerin azaldığını, sıcak gün ve gecelerin sayısının arttığından söz ediyor. Bununla beraber e, baktığımızda çok çarpıcı olan şey buzulların eridiğini ve buzulların erimesinin deniz seviyesini yükselttiğini çok net bir şekilde rapor ortaya koyuyor. Bu şu açıdan önemli bizim için de Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili ve deniz seviyesindeki yükselme, üstelik de Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olmasının yanı sıra ciddi bir e, nüfus yoğunluğu da o bölgelerde yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla deniz seviyesindeki yükselme dalga seviyelerinde, dalga düzeylerinde daha da şiddetli geri dönüşlere sebep oluyor. Dolayısıyla kıyı kesimlerde yaşayan insanların özellikle risk altında olduğu bir durumun gelecekte de bu riskin artacağının çok net e, görebiliyoruz bununla beraber.
Evet. Siz de aslında biraz bahsettiniz, konuya girdiniz ama Türkiye olarak iklim değişikliğine nasıl katkıda bulunuyoruz? Biraz da bunları konuşalım. Zira ülkemiz zaten gelişmekte olan bir ülke. Örneğin karbon gazının azaltılması bir anda mümkün olmuyor. Ama elbette bizim de bir eylem planımız var, yapacaklarımız var. Türkiye kısacası küresel iklim değişikliğinde hangi noktada duruyor?
Evet, e, yine rapordan bir başka veriyle başlayalım sorunuzu cevaplamaya.
Evet.
Raporda Sera gazı, sera gazlarının yani karbondioksit, mezo, metan gibi iklim değişikliğine sebep olan gazların atmosferdeki miktarının şimdiye kadar son sekiz yüz bin yıldır, sekiz yüz bin yıldır tekrar altını çiziyorum, gelmediği bir noktaya geldiğini gösteriyor. Bu demek oluyor ki artık yani Türkiye'de bunlardan bir tanesi ama dünyadaki bütün ülkeler gittikçe atmosfere daha fazla sera gazı salarak bu iklim değişikliğinin doğrudan sorumlusu durumdalar. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye'de iklim değişikliğinden ne sebep olan ülkelerden bir tanesi. Çünkü en son açıklanan raporlara göre dünyada e, kömüre örneğin en çok yatırım yapan dördüncü ülke konumundayız. Dolayısıyla ve raporda yine I P C C'nin raporunda söylendiği gibi iklim değişikliğinin iki temel sebebi var. Bir tanesi fosil yakıtlar, öteki de atmosfere saldığımız karbonu tutan ormanlar, okyanuslar, denizler gibi yutak alanların yok olması. Türkiye'de son dönemde bu ikisi de birbirini tetikler bir şekilde gerçekleşiyor. Dolayısıyla Türkiye iklim değişikliğine katkıda bulunan ülkelerden bir tanesi. Ama bununla beraber Türkiye bir ulusal eylem planı, bir iklim değişikliği stratejisi ve bir ulusal eylem planını hazırladı.
Evet.
Bu yönde de çeşitli çalışmalarda bulunuyor. Fakat gördüğümüz şey bu çalışmaların biraz daha hızlandırılması ve bilim insanlarının yaptığı aciliyet uyarısına doğru daha doğru, daha aciliyet uyarısına doğru çekilmesi gerektiği.
Evet, peki mesela biz şimdi diyoruz ki yenilenebilir enerjiye geçilmesi gerekiyor. Bir anda geçmek bu kadar kolay mı? Almanya bunu denedi ama şimdi halk elektrik faturalarını ödeyemez hale geldi. Nükleer enerjiden Almanya vazgeçmeye çalışıyor. Türkiye bir anda yenilenebilir enerjiye geçebilir mi?
Ee, Türkiye bir anda yenilenebilir enerjiye geçemez. Zaten hiçbir ülkenin enerji e, değişimi de bu şekilde olmaz. Bir anda olmaz. Bilim insanlarının öngördükleri nokta iki bin yirmide atmosfere saldığımız sera gazlarının tepe noktasına varması. Yani şunu söylüyorlar bize, bunu <laughs> Türkçe'ye çevirirsek, iki bin yirmiye kadar bütün altyapı çalışmalarınızı yapın. Ne geliyor, gerekiyorsa yapın. iki bin yirmide şu an örneğin güneş panelleri, örneğin rüzgar türbinleri piyasadaki işte Çin'in ve başka ülkelerin de bu alana yatırımlarını arttırması sebebiyle daha önceki yıllara göre çok daha ucuzlamış durumda. Dolayısıyla biz gerekli altyapı çalışmasını yaparsak iki bin yirmide bu bilim insanlarının uyardığı atmosfere saldığımız karbondioksit noktasında gerçekten tepe noktasına gelip ondan sonra enerji sistemimizi değiştirmeye başlayarak iklim değişikliğine katkı koyan değil, iklim değişikliği konusunda çözümden yana olan bir ülke olabiliriz. Dolayısıyla Türkiye şu an iklim değişikliğine sebep olan ülkelerden bir tanesi ama aynı zamanda önünde çok büyük bir fırsat var. Özellikle de gelişmekte olan ve çok hızlı gelişen bir ülke olarak ekonomik yatırımlarını buna göre yönlendirdiğinde iklim değişikliğini çok daha mantıklı ve karlı bir yere çekebilecek ülkelerden bir tanesi.
Peki biraz da aslında topraklardan konuşalım istiyorum. Türkiye'nin tarımı nasıl etkilenecek?
Evet, e, bugün biz de iklim ağı olarak bir basın toplantısı yaptık.
Yine I P C C'nin üçüncü çalışma grubu raporuna katkı sunan hocalarımızdan bir tanesi e, çok net olarak onların çalışmalarından bir veriyi paylaştı bizimle. iki bin elliye kadar dünyadaki tarımsal verimlilik yüzde seksen oranında düşebilir diye. Bu çok ciddi bir rakam. Bu doğrudan yani Türkiye gibi özellikle de İç Anadolu bölgesinde çölleşme problemi olan, tarımsal alanlarının büyük bir kısmının suya muhtaç olduğu bir ülkede çok ciddi bir risk unsuru. Bununla beraber e, her yani gıda fiyatları arttığında biliyoruz ki öncelikle bu artan gıda fiyatlarından e, ülkenin en yoksulları etkileniyor. Dolayısıyla gıda fiyatları hem gıda güvenliği hem de ülkedeki diğer sosyoekonomik açılardan çok büyük önem taşıyor. E, iklim değişikliği ile ilgili, yani az önce enerji parametrelerinden konuşmuştuk. Bu enerji parametrelerine geçişle beraber iklim değişikliğine uyum politikalarının da hızla uygulanmaya başlanması gerekiyor. Aksi takdirde enerji sistemimizi değiştirsek bile önümüzdeki yıllarda değişmiş bir dünyaya hazırlık yapmazsak hem yaşadığımız şehirler hem de yiyecek gıdamız bundan çok ciddi şekilde etkilenecek.
Evet, hem bilimsel aslında hem de sosyolojik bir yönü var iklim değişikliğinin diyebiliriz sanırım, değil mi?
Evet. Evet, evet. Çünkü aslında değişen iklimler dünyanın geleceğini, gezegenin geleceğini etkilemiyor. Doğa her zaman kendi içinde bir dengeyi bulur. İklim değişikliğinin tehlikeye attığı nokta bizim insanlar olarak kurduğumuz medeniyetimiz. Aslında bizim uğraştığımız, mücadele ettiğimiz konu da kendi medeniyetimizi kurtarma mücadelesi.
Evet Gökşen Şahin, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ve sevgili seyirciler, böylece kıta raporunu bugünlük de sonlandırıyoruz. Pazartesi günü Türkiye saatiyle on altıda tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.